Garanti sağ tarafı yapıyor.
İçeride değil mi?
Aşağıya dönünce karşı sol. Tam karşıya doğru. Sol. Oğlum şunları al. Dibe dibe de.
Şu anda boş.
Şu an orada mısın sen?
Ha şimdi
Jiletlerimizi bundan sonra kutuya atarsak çöp yerine e, sokak hayvanları işte çöplerden yemek yerken ağzını dilini kesmesin diye böyle bir proje başlattık. Tüm berberlerimizi dağıtıyoruz. Bilgi verip e, haber ettiğinizde kutu doldu diye ekiplerimiz gelip alacaklar.
Tamam. Şimdi bizim usturamızdan çıkan atık jiletlerimiz çöpe gittiğinde sokak hayvanları onları dağıtırken ağızlarını kesebiliyorlar ve ciddi bir hayvan yaralanmasına mal oluyor. O yüzden böyle bir belediyemizle birlikte bir güzel bir proje geliştirdik. Artık jiletlerimizi bunu atıyoruz.
Aleykümselam abi.
Odamız adına ve belediyemiz adına bence gayet mantıklı bir e, proje olmuş. Odamıza ve belediyemize teşekkür ederiz.
Yapılan şey, her şey çok mantıklı. Sonuç olarak dediğin gibi bunlar geri dönüş olarak olsun, sokak hayvanlarına e, zarar verme açısından olsun ya da küçük çocuklar düştüğünde ya da herhangi bir şey olduğunda onlara zarar vermemek açısından çok güzel bir düşünce e, sarf edilmiş burada. Belediye ve Başkanımız Yusuf Bey'e ayrı ayrı teşekkür ederim konu hakkında düşündükleri için.
Şöyle söyleyelim, en azından yere atılıp israf edilmeyecek, geri dönüşüm için faydalı olacağına inanıyorum inşallah.
Bizim her gün kullandığımız usturalardan çıkan jiletler e, çöpe gidiyor. Çöpte ve sokak hayvanları bunları ağza dağıttığı zaman birçoğunda kesim kesilmeler meydana geliyor. O yüzden böyle bir belediyemizle birlikte bir güzel bir proje geliştirdik. Her iş yerimize böyle kutulardan koyup artık geri dönüş olarak jiletleri sağlayacağımızı düşünüyorum.
Evet.